Herkese selam arkadaşlar. Fighting Legends'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu videoda neler yapacağız arkadaşlar? Karakterimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi en son biraz petlerimizi yapmıştık. Petlerimizden sonra neler yaptık arkadaşlar? Ben bayağı bir şimdi burada boss'ta kasıldım. Gördüğünüz gibi 4.33T burada kupamız var. Şimdi bu kupalarla ne yapacağız arkadaşlar? Benim yani ilk yapmak istediğim şey yani burada gördüğünüz gibi bir rebirth atmak arkadaşlar. Hemen rebirth atıp ondan sonra daha kolay bir şekilde tekrardan kasılmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada yani 212K'da gemimiz olmuş. Bu arada da ben yani boss'a bıraktım yani bir gece boyunca. Gerçi bir gece de değil de yaklaşık bir 6-7 saat. 4.33T'de arkadaşlar kupa kasmışız. Gördüğünüz gibi yani aslında buradan pet de açabiliriz ama pet açmayacağım arkadaşlar. Tamamen bunu şeye basacağım, rebirth'e basacağım. En sonki pet durumumuz da böyleydi arkadaşlar, biliyorsunuz. En son şu petlerden falan yapmıştık. Şimdi arkadaşlar yani o zaman ben rebirth atmaya başlıyorum. Şöyle sizlerle birlikte atalım. Şu anki rebirth miktarını gördüğünüz gibi 330. Bakalım kaça kadar gideceğiz. Evet, şöyle başladık atmaya arkadaşlar. 330'luk. Şu anda 480 olduk. Bir nereye kadar geldik? Evet, şu an 2.5T gelmişiz. Keşke biraz daha kassaymışız ama tabii nereden bilecektik? Yapacak bir şey yok. 480 bence yani gayet iyi şu anlık. Sonradan tekrardan şey yaparız arkadaşlar. Atarız. Hiç problem değil. Şimdi zaten yani gördüğünüz gibi milyon milyon şu anda kasıyoruz. Şu an hemen buraları geçmek istiyorum arkadaşlar. Buralarda çok zaman kaybetmek istemiyorum ama yani karakterin gelişimi diye bunları da size göstermek istedim. Şuradan hemen bir dumbbell'a geçelim. Daha birinci haritadayız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi rebirth attığınızda birinci haritaya tekrardan geri dönüyorsunuz. Yani bilginiz olsun. Yani öyle bir tane rebirth atmak için yani şey yapmayın, uğraşmayın arkadaşlar. Yani tamamen şey yapın. Hani yani birden fazla yani rebirth atın. Şöyle bir yaptığımızda aynen hemen geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bir dumbbell'ı fullleyelim. Hemen elimizde dumbbell varken. Hemen zaten bunlar çok rahat bir şekilde buraları arkadaşlar gördüğünüz gibi geçiyoruz. Şöyle hemen alalım. Hemen şöyle kılıçlara gelelim arkadaşlar. Şu kılıçlarımızı da hemen böyle sağlamlarından bir alalım. Ondan sonra hemen diğer haritaya gidip arkadaşlar kasmaya başlayalım. Şöyle evet. Şöyle bunları da aldık arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Şimdi burası da 125 milyon istiyor. Evet, tekrardan geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Hemen buradaki bir kılıçlara bakacağız. Buraları alabiliyor muyuz? Yok. Buralarda birazcık tıkanıyoruz. Tabii ki de yani haklı olarak ama çok da sıkıntı değil açıkçası. Gördüğünüz gibi şu an çok rahat bir şekilde kasabiliyoruz. Ya keşke vallahi bir tane daha atabilseymişiz ya. Yani var ya tam ucunda kalmış. Böyle oldu mu da üzülüyorum arkadaşlar. Tam olarak hani kaç rebirth'te ne yaptığımızı pek yani bilmediğim için.
Şöyle bir gidelim bakalım şu şeylere. Ha, gerçi burada çubuklar yoktu değil mi? Doğru. Bir önceki haritada vardı arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Hemen şunu alacağım. Bir önceki haritaya gideceğim arkadaşlar. Orada birazcık kasıp kılıcımı ondan sonra geliştireceğim. Şöyle bir alayım. Şu anda gördüğünüz gibi yani 2.83 B alıyoruz. Hatta şey yapsak mı ya? Bir tane kılıç bassak mı acaba? Çok da fark etmiyormuş bu arada. Dünya şu boost'u var ama arkadaşlar öyle yani aman aman da fark etmiyor. Şöyle şu sonuncu da herhalde. Aha, aynen. Burada kasabiliyoruz. Hatta arkadaşlar ben bir tane de şey basayım. Şöyle çift STR boost'u basalım arkadaşlar. Hemen seri seri kasmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben birazcık kastım. Şimdi gelmemdeki maksat da şu arkadaşlar. Şu anlık buradaki yani kılıçtan ne kadar, hani ne kadar yaptığımda şöyle bir geleyim diye bir aşağı yukarı bakıyorum. Şöyle baktığımda 10, 12T yani bir aşağı yukarı bir 14T falan yaptığımda tekrardan geleceğim arkadaşlar. Şöyle hemen bir önceki haritaya tekrardan geçiyorum. Şöyle hemen şöyle gideyim arkadaşlar. Bakalım ne kadar alıyoruz. Şu anda burada yani 6.6B alıyoruz. Şu an 9.24 alıyoruz arkadaşlar. Fena değil. Yaklaşık ben yani 15T falan yapayım arkadaşlar. Tekrardan geleyim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık 18.5T STR'mizi yaptık. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. En iyi kılıcımızı bir alalım. Ya daha önceden de alabilirdik de yani sürekli git gel falan yapmak istemiyorum. Şu an 4.75 alıyoruz ama şöyle bir sıkıntı var. Şu an arkadaş boostumuz biraz az. Daha demin daha fazlaydı. Şöyle bir gidelim bakalım. Şimdi ne kadar alacağız? Yani 6.2B alıyoruz ama bu daha da aslında artar. Bir de şöyle yapalım. Şöyle bir yarım saatlik arkadaşlar bir STR boost'u basayım. Şu STR'yi şöyle bir yarım saatte biraz bir toparlamak istiyorum ama bu yarım saatte de pek <clears throat> kusura bakmayın. Toparlanacağı da benzemiyor ama yani yapacak bir şey yok yani. Rebirth attımı böyle arkadaşlar. Ben işte yani o yüzden üzülüyorum tam böyle ucunda kalması ama neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ben birazcık daha kasmaya devam edeyim. Daha bir de bunun üstüne yani health kasacağız arkadaşlar, onu da unutmayın yani. Şimdi arkadaşlar bu yarım saatlik boost bitti. Fakat gördüğünüz gibi bayağı bir zor kasıyoruz. Fakat ben yani şöyle bir saatlik boost daha basmak istiyorum. Evet, yanlış boost bastık. Çok güzel. Çok iyi. Boşa gitti boostumuz. Olsun. Yapacak bir şey yok. Çok zor kasılıyor arkadaşlar. Vallahi bilginiz olsun. Daha 54 T'deyiz. Rebirth attığımızda herhalde yani 600'e yakındık ama yani yapacak bir şey yok. Kasmaya devam.
Şimdi arkadaşlar yaklaşık aradan tam bir gün geçti. Şimdi bu bir günde ne yaptık arkadaşlar? Ben full yani buradan STR kasmayı bıraktım. Gördüğünüz gibi 1.08 QD gücümüz oldu. Şimdi peki neler yaptık? Yaklaşık STR boost'undan 40 küsür tane vardı arkadaşlar. Yani tam hatırlamıyorum. Yani gece yatarken basmıyorum bunu. Çünkü yani hep oyundan attığı için yani boşa gitmesin diye. Yani gündüz vakitleri ya da hani bilgisayarda olduğum vakitler bunu basarak yani kastım. Hani tahmini olarak aslında videonun daha önceki bölümlerinde siz görebilirsiniz. Yani ne kadar varsa yani bir 21 tane falan ben burada bıraktım. Ne olur ne olmaz. Çünkü belki sonra bir daha hani rebirth atarız falan diye. Yani 20 tane falan tutmak istiyorum. Belki bir tane daha kullanırım. 44 tane şimdi crown'umuz falan var. 51 tane lucky. İşte süper lucky'miz işte 12 tane falan var. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yani oyuna çift health kasma ve çift arkadaşlar win kasma geldi. Şimdi ben dedim yani bu kadar kastık. Bence arkadaşlar yani bu son boss için bence yeterli olacağını şey yapıyorum yani bir şey düşünüyorum ama şöyle bir son boss'a bir gidelim arkadaşlar. Son boss'a giderken ya tabii ki de yani şeyimiz yetmeyecek, HP'miz yetmeyecek ama hani şöyle bir bakalım yani biz ne durumdayız diye. Şimdi bundan sonra arkadaşlar hemen HP kasmaya başlayacağım. Yani yarısına kadar aslında vuruyoruz. Şöyle bakalım, basalım. Evet, yarısına kadar vuruyoruz. Ölüyoruz zaten, HP'miz çok yok. Yani çok zaten hani yani yenebileceğimizi zannetmiyordum. Fakat şimdi buraya geldik arkadaşlar. O zaman biz nerede kasacağız? Oo, biz burada da kasamıyoruz. Şu an burada da kasamayacağız. Şimdi o zaman biz tabii ki de daha bu arada yani yeni şeyleri bile almadık. Hatta şöyle bir çarpıya basayım arkadaşlar. Şöyle bir geleyim arkadaşlar. Ben şuradaki bir health'leri bir yani alayım. Çünkü bundan sonra da full arkadaşlar health kasacağım. Yani bu health kastıktan sonra yani yeterli bir şekilde. Ya mesela bizden bu ne kadar istiyor? Hemen şöyle bakalım. Yani 3.13 QD istiyor ama yani bence bu kadar kasmamıza da gerek yok diye yani şey düşünüyorum. Orada güç olarak da arkadaşlar 1.5 QD istiyor. Yani ben bayağı bir kasarım yani ne kadar kasarım yani bilmiyorum ama yani hem atağımızı hem yani canımızı bizim şey yapmamız lazım, yükseltmemiz lazım. Şimdi hemen bunları aldıktan sonra arkadaşlar gelip yani burada yani nerede şey yapabiliyorsam yani kasabiliyorsam oraya koyup arkadaşlar orada kasmaya devam edeceğim. Şimdi de geldi ama tabii ki de o şey yapamadık, alamadık çünkü health'imiz yetmiyordu. Şöyle bir gelelim. Ha şeymiş.
Daha kasmamız lazım. Yani arkadaşlar yani o etkinliği siz de kaçırmayın. Yani şey yapın. Kasın. Yani hazır böyle bir etkinlik gelmiş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şeylerimiz böyle. Yani petlerimiz şu an böyle. Maalesef petlerimiz iyi değil. Yani oyundaki herkes de benden şu an pet istiyor ama arkadaşlar petlerim yani çok güçlü petlerim yok. Yani aslında biraz daha keşke yani pet yani açıp keşke ondan sonra rebirth atsaydım diye şey yaptım, düşündüm. Yani o konuda birazcık pişmanım arkadaşlar ama yani yapacak bir şey yok. Yani şu petleri yani siz de şey yapıp yani çıkartıp bence ondan sonra atın. Yani biliyorum zor, yani kolay değil ama yani böyle olunca da birazcık gördüğünüz gibi sorun sıkıntı oluyor. Şöyle bakalım, ben şeyi takmıştım yeni dumbbell'ımızı. Şu an diğer dumbbell'ımız geliyor arkadaşlar. Bir de şuradaki indeksle alakalı bir şeyler söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane arkadaşlar huge pumpkin cat aldım. Yani indeksi açtım. Bir tane arkadaşımızdan Dominus şey yaptım, aldım. Bir de arkadaşlar bu şeyi aldım. Snowman'i aldım. Yani bunları da şeyde yani açmış bulundum. Şu Woody'yi zaten ben çıkartmıştım. Şunları da ben çıkartmıştım. Bir şurada iki tane var. Bunları çıkartırız. Çok kolay. Bunlar sıkıntı değil. Bu belki birazcık zor çıkar. Çünkü bu yani yeni haritanın şeyi olduğu için yani mitiği. Yani bu indeksimizi yani bu yani şekilde böyle yani ilerletiyoruz. Kristallere bakalım. Evet, yani kristallerde de şu an bu haritanın şarkı eksik ama yani onu da yaparız. O sıkıntı değil. Tamamen yeter ki yani bizim win kasmamız lazım. Yani win kasıp yumurta açtıktan sonra çok rahat bir şekilde yaparız. Bu zombi swine arkadaşlar çok zor. Yani bunun kristalinden 52 tane var gördüğünüz gibi. Bu çünkü çok zor çıkıyordu. Ben de bundan bir tane çıkartmıştım. Yani bir de şu mitiklerin hiç kristalleri yok. Onları da en kısa sürede yani ben tamamlamaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar yani olabildiğince yani şu anlık zaten alabilecek ödülüm yok ama ben yani olabildiğince kasacağım arkadaşlar. Yani oradaki indeksi. Şöyle hemen dumbbell'lara gelelim o arada. Evet, 960 milyarlık kalmış arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu dumbbell'ların hani hepsini aldıktan sonra tekrardan bir kaydı açarım. Yani hani ne durumdayız diye. Sonradan geliriz arkadaşlar. Buradan hangisine gücümüz yetiyorsa ondan sonra hani orada güç kasmaya başlarız. Çünkü oyunda şu anda gördüğünüz gibi herkes yani ya health kasıyor arkadaşlar ya da buradaki yani win'den kasıyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hatta şu videodayken şunu da alalım. Şimdi arkadaşlar ben kaydı kapatayım. Tekrar diğerlerini aldıktan sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi son dumbbell'ı da aldık. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bu gördüğünüz yerlerde kasılacağım. Şöyle ben birazcık kasıldıktan sonra tekrardan kaydı açarım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yaklaşık aradan bir gün daha geçti. Gördüğünüz gibi STR'miz 1.94, health'imiz de 1.36 oldu.
Yani şu health falan yani bayağı bir zorladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çarpı 2 yani şeyler var. Fakat yani o halde bile çok zor arkadaşlar. Şimdi neler yaptık hemen size onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi 8 tane şu petten aldım arkadaşlar. Yaklaşık yani 56K gem verdim. Çünkü bunlar yani önemliydi. Çünkü yani bu petlerle kasılmıyor arkadaşlar gerçekten. Yani o yüzden şu petleri aldım. Ondan sonra bu petleri aldıktan sonra yaklaşık 1.60'da falan aldım arkadaşlar. Yani daha yeni aldım. Daha yani 2 saat falan oldu olmadı. İşte 1.94'e kadar çıktık arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir sizinle beraber şu son boss'tan bir önceki boss'u bir şey yapalım arkadaşlar. Yani bunu yani alabiliyorduk. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu alabiliyoruz. Fakat daha şu boss'u yani alamıyoruz. Şimdi bizim tıklamamız gerekecek. Aslında alıyorum. Yani ben tıklarsam böyle bir şey, seri seri şey yaparsam alabiliyorum. Fakat normalde yani autofight'ta alamıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 1.5 Q'de şeyi var. Yani atağı var. Yani o yüzden yani benim daha kasmam lazım. Yani bu videonun sonunda aslında size bunu hani yendiğimi göstermek istiyordum. Fakat şey yapamadım. Yani yenemedik ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani en azından petlerimizi böyle aldık. Yani bir 56K falan bir şeyimiz gitti. Yani gemimiz gitti ama yani yapacak bir şey yok. Zaten kasıyoruz. Yani en kısa süre içerisinde yani kasıp artık şu son boss'u yenmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu video yani şu an yani bu videoya başlangıcı benim yani 3 gün oldu. Yani bu rebirth attıktan sonra arkadaşlar yani aradan bir 3 gün geçti. Yani o yüzden yani ne kadar zor olduğunu anlayın yani. Bu arada arkadaşlar yeni kod gelmiş. Hemen şöyle bir şey yapalım, onu bir girelim. Şöyle bir yazalım. Bu arada ben bunu kullanmadım ama bu kullanılmış falan diyor ama tam olarak anlamadım. Eğer kullanmayan varsa arkadaşlar kullanabilir. Şöyle yani size de bunu göstereyim dedim. Bu video da bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.